Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burger. Bugün sizinle birlikte Grow a Garden'a ilk defa yeni başlıyorum. Yani Emo bana oyunu öğretecek.
Yeni değil arkadaşlar.
Ve ben girer girmez event oluyor. Event mi bu? Ne bu? Bu ne? Tranquil Fruit Cihance.
Evet. Evet aga bu. Evet.
Ne bu? Carrot.
Aga carrot al tamam mı? Aga bu bak.
Havuç.
Tamam. Bak şimdi bu carrot'ı sadece bir kere ekebilirsin aga. Yani sürekli çıkmaz bu tarlanda.
Ha. Bu.
Bilmem anlatabildim mi ama.
İlk havucun diye başarım geldi. Kafam kadar domates koyma bana. Aga şimdi.
Evet al şimdi bunu, bak üstünde Kolekmenistan yazıyor.
Aga şimdi aga dur dur.
Bak aga.
Aga şimdi event oluyor ya. Event mi bu?
Ben.
Ne bu? İzlen aura. Şimdi beklersem buna bir şey mi gelecek?
Evet gibi bir şey.
Çünkü az önce ay, ne oluyor? Tranquil.
Baba vardı da. Aga şimdi bunu al. Aga bak bunların fiyatları kilodan kiloya değişiyor aga.
Ha.
Burada bu arada Alifa Curt girdi çıktı.
Peki ya bunu nasıl satıyor?
Bak üstte sell yazıyor aga. Üst kısımda sell yazıyor.
Ha. Ha burada.
Anladık ya.
Rastgele bir şeye bastım ama doğru bir şeye bastım galiba.
Bak. Sell my inventory.
Çin, arkadaşlar yardım edin, havucum Çin'e dönüşüyor. Çinli oluyor. Çinli havuç.
Aga bu arada o Çinli havuç olduğu zaman parası artıyor ha.
Aga bayağı 361 para verdi.
Ya bak.
Bu güzel bir şey mi?
Güzel aga bak şimdi buradan şey yap.
Normalde havucun parası kaç? Ne kadar normalde havucun parası?
Bilmem. Bak normalde havucu 10 dolar alıyorsun aga. Aga bak şu an strawberry al bence. Strawberry al.
Blueberry. Al hepsini, al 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 al.
O Mythic, Divine, Prismatic. Galiba en değerlisi prizmatik şeyler. Doğru mu?
Galiba. Ben hiç abiliklerine bakmıyorum.
Bit bit bit. Aga bu arada çilek nasıl bir şey?
Bildiğin gerçek hayattaki çileğe benzer bir şey.
Ha, onu demiyorum yani, çilek nasıl bir şey derken. Neyse boş ver. Ek rastgele. Yalnız bunlar niye bu kadar büyük büyüyor?
Aga düzenli olarak ekmeğini tavsiye ederim aga.
Düzenli yeni mi söylüyor?
Düzenli bir şekilde ek yani. Öyle karman karışık benim gibi ektim deme.
Ya gidiyor havuca veri. Daha gerçi daha bunlar var. Her neyse. Bu event de uzun sürüyormuş ha. Çinli havuç. Anna minicik çilek. Çinli çilek.
Ne?
Bu sefer de çileğim Çinli oldu. Çin çan çon çin çan çin çon çin çan. Yine Çinli bir tane çilek. Havuç. Havci. Papaçi. Koş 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 koş. Aga bu havucu ye. Sana havuç vereyim, sen bunu ye. Tamam, al bunu al ye. Aferin.
Tayfun'un internette bir sıkıntı mı var da gecik yapıyor?
Topladım.
Aferin, güzel bir bahçe olmayan bahçe yap.
No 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 no. Bu.
Hayır, dinozorlu şey gitmiş.
He. Aga birincisi tüm envanterimdeki şeyleri mi satıyor? Birinci seçenek.
Evet aga, envanterinde ne varsa onu satıyor.
İkincisi?
İkincisi bakalım. Senin İngiliz var. İkincisi elindeki tuttuğun şey satıyor.
Ha. Ha.
Elinde ne tutarsan onu satıyor. Üçüncüsü ise elindeki tuttuğun şeyin değeri. Değeri.
Değerini söylüyor. Satmıyor değil mi? Dördüncüsü de boş ver.
Evet. Dur gitmemiz daha yani.
Topla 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 topla.
Değil mi? Ne? Lan lan.
Ya öyle bir. Dobala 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 lap lap lap. Güzel bir şey var mıdır acaba ya? 21 tane havuç var. Al al al, al tüm havuçları al, al, al tüm havuç. Çilek de alayım. Blueberry'yi sevmedim. Domates alayım. Blueberry'yi sevmedim ben. Blueberry kötü. Aga şu kürek ne işe yarıyor?
Bak aga bir şey. Aga istediğin ektiğin bir tane bitkiyi siliyor.
Ha. Tamam, ben tüm blueberry'leri aldım. Blueberry sevmedim. Düzenli bir şey. Aga domates şey mi? Tek seferlik mi?
Yok aga. Milyon tane üretiyor sonsuza kadar.
Zibilyon tane. Zibidilyon.
Aga bu arada bir şey daha diyeceğim, hani havuç falan tek kullanımlık bir şey ya. O işte havuç gibi tek kullanımlık şeyler hep daha fazla para veriyor şeylere göre. Sonsuza kadar üretenlere göre.
Oha. Aga. Baksana şuna.
White me.
Öküz gibi havucum oldu.
What the fuck? White me, white me, police, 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 white me, white me. What the? Oha. Aga bu arada oyuncuların şeylerini de çalma diye bir şey var ama 37 bobuk. Ve bende 6 bobuk yan bobuk var.
Ha.
Bende de please donate bir o
Bende 0 bobuk var.
Ben daha
Hepinize merhaba arkadaşlar.
ama
Bugün kendimi havuç hapishanesine hapsettim. Bakalım bugün bundan kurtulabilecek. Oo, mutasyon geldi.
Tam da istediğim o Çinli büyük havuç. Şunun boyutuna bak. Benden büyük. Aga senin dinozorun kadar.
Oh my god.
T-Rex'ten daha büyük. Ha, bundan da daha büyük.
Abi ama bu Raptor he, T-Rex değil, haberin olsun.
Aga bu arada neredeyse senin elma ağacın kadar.
O sırada benden kokonat olan da.
Kokonat bayağı uzun ya.
Ananı. Niye ananı dediysek?
Hayır, güzel event gitti. Event bayağı şey yapıyordu.
Hayır, Çin Çan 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 eventi gitti. Olamaz.
Çin Çan Çon eventi öldü.
Artık bir daha Çin Çan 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 diyemeyeceğiz.
Çin Çan Çon.
Max Backpack Space yoksa bizim çantamız uzay mı? Arkadaşlar burada da demeyi unuttuk. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu arada <laughs> arkadaşlar like atıp abone olma konusunda hiç özgürsünüz.
Arbone.
İstediğinizi yapın. İster like atın, ister dislike atın, ister abone olun. Ya canınız ne, hangisini isteyebiliyorsa onu yapın.
Ya oğlum bana bu ortadaki şeyi niye söylemiyorsun ya?
Biliyorsa. Gorilla onu söylememeyi unuttuk la. I feel no pain. Kan satsam.
Kitsune. Kitsunemsi Kitsune. İsmini biliyorum. Çünkü normalde de böyle bir şey var diye biliyorum.
Aga öküz kadar domates çıktı.
Nine. Ya kafama ne vuruyor?
Bak al sana öküz kadar.
Aga o Çinli çilek mi?
Yok aga Çinsiz çilek.
Çinsiz çilek. Aga bana niye bu ortadaki şeyi söylemiyorsun? Bir şey bir şey diyor. 40 tane sen anne meyve getir diyor. Niye söylemiyorsun ya?
Yok nereden bilen ben ya?
Ben de gittim hepsini sattım ya.
<laughs> Lan.
Oyun sıkıcıymış ya.
Ne?
Neyse arkadaşlar, isterseniz devamını çekerim. Tabii ki de video kapatmayacağım. 10 dakikacık video mu olur ya? Kim 10 dakikalık video, 12 dakika olmuş ama kim o kadar az süreyle video çeker ki? Düşünsenize bir de video bir saat oluyormuş.
Ya bu oyun popüler.
Merhaba Bay Hanım.
Raptor gibi.
Merhaba Bay Hanım T-Rex.
Abi T-Rex olmuş olayım, o bir Raptor.
Bay Hanım.
Banana. Bay Hanım T-Rex. Bunu alalım. Blueberry sevmedim. Ama çilek güzel. Havuç. Domates, domates, doma, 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 doma. Doma, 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 domates.
Soma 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 soma.
O reklama hatırlayan Goldar anladı. Doma, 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 domates.
Soma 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 soma. Soma soma soma.
Aga hatırlıyor musun? Bir tane reklam vardı. 4 tane domates. Doma, doma, doma. Sonra sondaki de domates diye bağırıyordu.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Ondan sonra ketçaba dönüşüyordu.
Hatırlıyorum lan ben onu aga be eski zamanlar. Oğlum aklıma Refe'den tayfa geldi.
Aga.
Hala.
Aga diğer insanlar. He, bunun adı bilmem ne bize. O sırada ben. T-Rex. T-Rex. T-Rex.
Sana bu tek bildiği dinozor Tyrannosaurus Rex galiba.
Aga bana göre hepsi T-Rex.
Ama şimdi bunlar sana göre hepsi T-Rex olsaydı tabur olurdu diğerleri.
Tatabur.
Yani
Gene havuç hapishanesi büyütüyor bir tane havuç. Bugünkü ChatGPT bana bu hapishaneyi hazırladı ve bundan kaçmamı istiyor. O yüzden ben de dedim ki tamam.
eğer kaçamazsak anam. Aha bu legendary. Peki Raptor'umuz legendada değil mi? Raptor'umuz da legendada değil. Aga Raptor'um kaç yaşında? Aga Raptor'um kaç yaşında söyleyeyim mi?
Ha?
38 yaşında ve benim en yaşlı dinozorum.
Oh banana.
Ugu, ugu gaga. Ugu gaga.
Gugu gaga. Gugu gaga.
Arbana arbana marmara. Ama şimdi bu konuşmanın
Aga değerli bir şey geldi mi?
bilmem. Hiç bakmalı bakmadım ki.
No stock, no stock, no stock. Domates gelmiş.
Tormata. Bunlar da tormata mı? Ne bunlar? Bunlar da tarmato. O zaman tarmato. Hemen sade stop. Sade. Karot var. Satrava veri var. Bana beri var. Tormata da var.
Ora ora ora. Oyun sıkıcı ya.
Ne?
YouTube'da falan hep görüyorum. Merak ettim, ben de gireyim video çekeyim bari ilk seferlik. Bu ne biçim oyun? Oo. Çok kötü. Ama isterseniz devamını çekerim. Ben takipçilerime kırma.
Neydi? Arbone olmuşsun bu arada. En son baktığımda.
Her neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Videoyu sevdiyseniz like atmayı, kanaldaki videoları severseniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.